Whip around and spin, and then we go back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, to the weekend win. Ninja, ninja, come on, come on, come on, into the weekend win.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Demin izlediğiniz intro işte Ninjago'nun yeni sezonunun introsuydu. Yeni sezonu 28 Nisan günü yükleyeceğim ilk bölümünü. Ya da 29'da olabilir, tam bilmiyorum. Bu aslında soru cevap videosu gibi. Yeni sezonla ilgili istediğiniz veya olsa iyi olur diye düşündüğünüz bir fikir varsa yorumlara yazarsanız memnun olurum. O yorumlara göre videoyu çekerken değerlendireceğim. Ve 30 like'dan fazla gelirse yeni sezonla ilgili birkaç bilgi daha vereceğim.